Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Dubai çikolatası tadıyor Maya.
Evet arkadaşlar, ben aslında birkaç yerden daha denedim Dubai çikolatasını ama hiç beğenmedim. Sonra bugün işte bir pastaneni duymuştum adını, çok güzel yapıyor diyorlardı. Ben de artık bugüne kısmet oldu, aldım. Şimdi çok heyecanlıyım.
Artık o kadar fazla yerde satılıyor ki gerçekten böyle iyi, güzelini bul.
Açıyorum.
Ya bulamıyorsun ya da güzelini bulamıyorsun. Ama bunu çok methettiler. Pastanenin kendi yapımı.
Bayağı
Biraz beklettik ya Maya. Hemen şey oldu, değil mi?
Hı.
Dolaptan çıkmayınca biraz erimiş mi acaba? Çünkü biraz zorla kapatman lazımdı. Kopartman lazımdı. Nasıl?
Çok lezzetli.
Doğru muymuş? Ama ben Maya'ya söz verdim. Hani şimdi bunu aldık tamam ama sonra şey alacağım. Bu kuvertür çikolatalardan alacağım. Beyaz çikolata alacağım. Sütlü çikolata alacağım. Bir de bitter. Üçünden de deneyeceğim Maya. Yapacağım.
Arkadaşlar çok lezzetliymiş bu ya.
<laughs> Sen konuşamıyorsun.
Normalde arkadaşlar benim yediğim yerlerde içinde hep bundan vardı. Kadayıf.
Ama bu fıstıkla ilgili de Maya bir sürü şey çıktı ya, söylenti çıktı ya. O yüzden şimdi ben biraz da tedirgin de oldum.
Anne bak bir şey diyeceğim.
Şey yapalım mı? Aa bak şimdi aklıma geldi. Sütlü çikolata, bir şey beyaz çikolatayla yaptığımızı şey yapalım. Fındıklı. Fındık kremalı.
Peki. Tamam. Arkadaşlar normalde içinde bundan var ve kadayıf sıfır. Hiç yok.
Bunda mı yok?
Bunda var.
Ha diğerlerinde.
Ama benim diğerlerinde yediklerimde hiç yoktu.
Ya evet, şey gibi, gofret gibi.
Evet.
Değil mi? Gofretli çikolata gibiydi.
Benim mesela yediğim çikolata vardı. Aynı o.
Pardon, çikolatalı gofret.
Gelin bir daha tadalım.
Neyse, beğendin mi bunu? Güzel miymiş? Söyledikleri kadar var mıymış?
Yani söyledikleri kadar değil. Mesela hani diyorlar ya mükemmel, efsane falan. Yani çok güzel. Fakat mesela yani abartılı yok.
Abartıldığı kadar yok aslında, değil mi?
Mesela normal bildiğimiz çikolata
Aynen, fıstıklı çikolata işte.
içine kadayıfla bir de hiç böyle kızartılmış bir şey.
İçine.
Çıtır kadayıfı koy. Bir de işte istediğin sosu koy.
Yani aslında evde herkesin kolaylıkla yapabileceği. Hatta kendine kalıp da gerekmiyor.
Biz bugün
Yap işte, şekil ver, dondur.
koy işte bir şeyin içine. Arkadaşlar bu arada anne biz bunu kendimiz de yaparak bir videoda çekelim.
Diyorum ya sana şey, ha onu video çekelim diyorsun.
Hı.
Sana yapacağım sütlü çikolata, beyaz çikolata ve bitter.
Tamam.
Birini fıstık kremalı yapalım, birini fındık kremalı yapalım.
Benim de bu.
Birini de şey yapalım. Yer fıstıklı.
Yani ben direkt tahinle yapılanını gördüm.
Tamam işte hepsinin içerisine koyacağız tahiniyle.
Hiçbir şey koymayıp direkt bunun yerine de tahini koyuyor.
O zaman tahinli çikolata olur, şey olmaz ki. Kadayıf da koyalım ki içerisinde birazcık bu o.
İşte kadayıf, tahin. Ya hayır bu meze bu.
Ha, fıstığı koymadan diyorsun. Fıstık kremasına.
Evet.
Ya da aslında ama ya fıstık kremasına da gerek yok.
Neyse.
Normal bildiğimiz aslında beyaz. Aa, dur dur. Ben o fıstık kremaları nasıl yapılıyor onlara bakayım. Kendimiz yapalım kremasını.
Evet arkadaşlar bu mesela ne fıstık, böyle şey fıstık, iki çeşit fıstık oluyor ya
Benim kendi fıstığım var evde. Daha önceden aldığım. Şimdikiler böyle biraz şey çıktı ya. Yurt dışından döndü falan filan diye. İşte.
haberlerde.
Aynen. O yüzden şimdi ben biraz ondan tedirgin oluyorum.
Neyse anne. Artık bu Dubai çikolatalarında normalde bazı Dubai çikolataları marketlerde satanlar çok güzel olmuyor ama pastanedekiler genellikle güzel oluyor.
Yani bu Maya'nın da bir tane Dubai çikolata tatma videosu çekmesi lazımdı. <laughs> Değil mi?
Evet, herkes, bütün YouTuber'lar.
Maya'nın neyi eksik? Ah.
Bunun için kanal açanlar da olmuştu yani.
Ah, benim küçük YouTuber'ım da bir tane çekti.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar ben Dubai çikolatasını çok beğendim ama öyle abartıldığı kadar kesin yemelisiniz gibi bir şey de demiyorum. Evde de mesela 3 malzeme zaten, 4 bir de tahinle. Ama çok güzel, böyle ayrı bir çikolata almanıza da gerek yok. Normal çikolata yani. Neyse hepinizi çok seviyorum.
Bence de.
Bu normal bir çikolataymış. Sizler de isterseniz alabilirsiniz, istemezseniz almayın. Evde de yapabilirsiniz.
Ya da evde rahatlıkla yapabilir herkes.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tam bunu diyecektim ama annem hasta olduğu için biz yine video çekemedik. Bizim ev hastası.
Kış başladığı zaman böyle gidiyor.
Bir hasta oldum zaten. Direkt
Bütün evde herkese bulaşıyor.
ben başlattım ama neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese bay bay.
Hoşça kalın.